Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle asit mi baz mı deneyi yapacağız. Bu deneyi yaparken kullanacağımız malzemeler birazcık limon tuzu, birazcık karbonat, birazcık sirke, birazcık bulaşık deterjanı, birazcık da şeker ve mor lahana suyu. Bir de 5 bardak ve 5 çay kaşığı. Şimdi bardakların içine mor lahana sularını koyuyoruz.
Baba.
Daha sonra
Baba
Daha sonra ne yapacağınızı anlatacağım. Şimdi ama öncelikle diyeyim ki ben bunları içine katacağım. İçine kattığımda kırmızı renk olursa asit, mavi ya da yeşil renk olursa baz demektir. Bu bilgiyi de verdiğime göre artık deneye geçebiliriz. Şimdi bir kaşık limon tuzunu alıyorum. Mor lahana suyuna katıyorum. İyice karıştırıyorum, karıştırıyorum, karıştırıyorum. Bakın hemen kırmızı oldu. Kırmızı olunca ne oluyordu? Asit oluyordu. Demek ayrıca arkadaşlar demek ki bu da çok keskin bir asit. Daha hiçbiri erimeden kırmızı oldu. Neyse şimdi aynı çay kaşığıyla aynı şeye katmayalım. Bunun için 5 tane çay kaşığı, bu önemli. Şimdi bir çay kaşığı da karbonat alalım. Bir saniye. Şöyle onu da katalım. Gördüğünüz gibi böyle yeşille mavi arasında bir renk oldu ama biz daha çok yeşil olduğu için yeşil diyelim. Demek ki karbonat bir baz. Sirkeye geçelim. Sirke için kaşığa gerek yok gerçi ama ben yine de koymuşum. Şöyle. İşte yeterli. Çok da keskin bir asitmiş ki hemen kırmızı oldu. Şimdi bulaşık deterjanını deneyelim. Şöyle şunu alayım.
Kim yapacak bir de? Nereye? Tekneyecek.
Şöyle katalım. Bu da mavi oldu. Demek ki bu da bir baz. Şimdi sıra geldim şekere. Şekeri alacağız. Şeker acaba asit mi baz mı? Çok merak ediyorum. Hatta hep de merak etmişimdir. Şöyle bir kaşık şeker alıyorum. Ay.
Tabii çıkacağım bu.
Aa, acaba bunun rengi ne? Hala mor. O zaman mor ne demek oluyordu arkadaşlar? Mor da nötr demek oluyordu. Demek ki bu da nötr. Yani tarafsız.